Evet ben dahil sevgili yaylar, bakalım 2-8 Aralık arasında bizleri neler bekliyormuş. 2 tane en yeni destemden, 2 tane en eski destemden, 2 tane de minnoş destemden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım biz yaylar için. Tılsımların beşlisi. Tılsımların beşlisi de nedir? Bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabiliriz. Bu sadece hani gidip bir yerlerde gönüllü olarak çalışmak değil de o da olabilir tabii. Ama işte ne bileyim sokakta bir canlıya yardım ederiz veya işte bir insana yardım ederiz. Veya ailemizden birinin yardıma ihtiyacı vardır. Ona yardıma gidebiliriz bu dönemde veya arkadaşımızın yardıma ihtiyacı vardır. Ona yardım ederiz bu dönemde. Aynı zamanda der ki yani her zaman hayatta bir umut ışığı vardır. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılma. Hiç ummadığın anda hayatına yepyeni olaylar, yepyeni kişiler girebilir der. Aynı zamanda biz yaylar içinde diyor ki bu dönem özellikle alkol ve kumardan uzak durmamız gereken bir dönemi sembolize eder. Tılsımların beşlisi. Çünkü der ki yoksa dımdızlak sokakta kalırsın. Aynı zamanda çapkınlık. Der ki sevgili yay bu dönem çapkınlıktan uzak dur. Gene dımdızlak ortada kalırsın. Uzun dönem beraber olan çiftler içinse bu kart der ki aslında biz parasızlığı beraber yaşadık, sefasını da beraber süreceğiz der bizlere. Hadi bakalım. İkinci kartımız bu destenin de son kartı. Biz sevgili yaylar için en öndekini çekeceğim sevgili yaylar. Bakalım ne çıkacak. Bye. Dünya kartı. Dünya kartı da nedir arkadaşlar? Hayatımızdaki bir sonraki leveli sembolize eder. Bir takım olayların sonuçlanmasını, sonucu sembolize eder. Yani bir şeylere başlamışızdır. Bir şeyler yapıyoruzdur ve bunun sonuca ulaşmasını bekliyoruzdur. Bu dönem bu olaylarımızın sonuca ulaşacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem çok fazla faydasını görebileceğimiz kişiler özellikle kova, akrep, boğa ve aslan burçlarıdır. Bunlarla iyi bir sinerji içerisine girebiliriz bu dönemde. Aynı zamanda sınav, haber, mahkeme ile alakalı da olumlu haberler alacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda vatandaşlığı, başka ülkeye göç planımız varsa bunun bu dönem başlangıcını yapmamız gerektiğini ve bunun çok çabuk bir şekilde sonuca ulaşabileceğini aynı zamanda sembolize eder dünya kartı.
Hadi bakalım en eski destemin ilk kartıyla devam edelim. Biz yaylar için dedim ve kartlar döküldü ama kucağımda kalan kılıçların onlusu. Sevgili yaylar, kılıçların onlusu da nedir? Normal şartlarda insanlar korkar çünkü başarısızlığı sembolize eder, çöküşü sembolize eder. Ama ne demiştik? Nasıl bakarsak öyle görürüz. Ve her zaman ne diyorum? Pozitif, pozitif, pozitif olmamız gerek. Ne diyebiliriz? Bakın gün ağarmaya başlamış zaten. Diyor ki bir döngünün bitişi, yepyeni, yepyeni bir döngünün başlangıcı. Çünkü artık siyah çizgi, siyah bulutlar kalkıyor. Beyaz çizgi yavaş yavaş hakimiyetini ele almaya başlıyor hayatımızda. Aynı zamanda der ki düşmüş olan yaylar için, yani düşmüş derken mecazi anlamda düşmüş anlamdaki yaylar için diyor ki, çünkü cadılar destemde biliyorsunuz cadı süpürgesine ulaşmaya çalışıyordur ve çok az kalmıştır. Yani elini uzatsa alacaktır süpürgesini. Bu da nedir? Ayağa kalkma vaktimizin artık geldiğini sembolize eder bu kart bizlere. Aynı zamanda ne olabilir? Yeni hayata başlangıcı sembolize eder. Yepyeni bir hayata başlangıcı sembolize eder kılıçların onlusu. Ekstradan da bu dönem iğne ile alakalı bir takım işlerimiz olabilir. Bu kan analizi olabilir, dövme olabilir, neden olmasın, akupunktur olabilir. İğne ile alakalı, güzellikle alakalı bir takım işler olabilir veya dolgu vesaire gibi. Yani iğneyi içeren bir takım prosedürlerimiz olabilir bu dönemde. Hadi bakalım bu destenin de son kartı biz sevgili yaylar için. Sevgili yaylar, tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de nedir aslında? Bu dönem çalışkan olacağımız, azimli olacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda mükemmelliyetçi ve işimizi yaparken de yüksek standartlarla yapacağımızı, üşenmeden yapacağımızı sembolize eder ve bunun karşılığında da aslında üstlerimizin dikkatini çekebileceğini, zam konusunda bir takım görüşmelerin olabileceğini veya yükselme konusunda bir takım görüşmelerin olabileceğini sembolize eder. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Eğer bir işte gerçek anlamda profesyonelsek bu kart der ki bu dönem artık kendi kursunuz mu olur veya küçük bir workshop'a mı davet edilirsiniz? Der ki tecrübelerini insanlarla paylaşırsın der.
Fakat tecrübe olayını ikiye ayırıyoruz. Çünkü burada bir de şu devreye giriyor. Veyahut da bizim çok beğendiğimiz, feyz aldığımız birileri vardır. Belki de çalıştığımız yerde bu kişinin tecrübelerinden kendimiz faydalanarak kendimize fayda sağlayabiliriz bu dönemde. Aynı zamanda yazışmayla alakalı çok fazla işlerimizin olacağı dönemi sembolize eder ve bazı yaylar için de kendi işini kurmayı sembolize eder. Tılsımların sekizlisi. Hadi bakalım, geldik en minnoş desteye. En minnoş destemin en ilk kartı. Kılıçların Prensi. Kılıçların prensi de nedir? Bu dönem çok fazla meraklı olacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da akıl enerjimizin çok yüksek olacağı ve eğer birine bir şey yaptırmak istiyorsak bu dönemin tam zamanı olduğunu, çünkü manipülatif özelliklerimizin de çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda ne diyebiliriz kılıçların prensi için? Eğer bir dil öğrenmek istiyor isek sevgili yaylar, başlamanın tam zamanı, çünkü dil öğrenme yatkınlığımızın en üst seviyede olacağı bir noktada olacağız bu dönemde. Hadi bakalım. Son kartımız biz yaylar için. Sevgili yaylar, dreams comes true. Rüyalar gerçek oldu der. Kupaların onlusu. Kupaların onlusu ailemizle bu dönem keyifli vakit geçireceğimiz bir dönemi sembolize eder. Bazı yaylar için ev alma veya ev alma ile alakalı ciddi hedeflerin, planların belirleneceği bir dönemi sembolize eder. Ve dediğim gibi der ki bu dönem dilekler kabul olur, hedefler belirlenir ve ne istiyorsak daha iyisi olur. Ve Tanrı diyebilirsiniz, Allah diyebilirsiniz, evren enerjisi diyebilirsiniz, Buda, Dao diyebilirsiniz. Sizin inancınıza kalmış. Der ki Ne istiyorsa, yani evrenden veya neye inanıyorsan çok çabuk cevaplar alacaksın der bu kart bizlere. Ne istiyorsak ve daha fazlasını alacak şekilde der bu kart bizlere. Evet ben dahil sevgili yaylar. Bizler için 2-8 Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.